on bir final olmaz.
<clears throat> Yarı final o zaman bu.
Final olmaz bu. Yok yok. Final olmaz bu.
Mahmut ne var ne yok agacım? Dün Mahmut oynuyor muydu abi takımda Pro Clubs'ta? Rooney olan Mahmut muydu yoksa?
Aa finalmiş Barış, final final Barış.
Abi yine mi bu ya?
İntikam zamanı Barış. Lazım.
Abi daha iyi ama ne bileyim bir değişik ya. Bir otuz üç daha atayım. <laughs> Sevaptır. Abi bir şey soracağım yanlış anlamazsan. Sen niye böyle taksit taksit sende şey oluyor böyle bir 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 bir.
Müftüsü. iki yüz bir takip. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol.
O, onu anlamadım. Hani yine yüksek ama
<clears throat>
İnşallah katil olur.
Oğlum arası yoktur.
bir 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 bir.
İnşallah katil olur. Allah'ım
Hayır her şey ya.
Oğlum yüz var bir var amına koyayım. otuz üç atmak için başka bir seçenek yok.
Ama yüz alabiliyorsun en fazla. Hani en düşük, pardon özür.
En düşük bir alabiliyorsun. Ha, a- satın alabiliyorsun ama bir bir gönderebiliyorsun.
Hayır bir alamıyorsun ha. E göndermeyi diyorum ha.
Gönderme yapabiliyorsun bir.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Sencer abi gel seni tutacağım. Gel.
A- Allah aşkına bu bölümde bana sataşma. Allah aşkına bak, Allah adı verdim.
Arkanda. Abi arkandayım.
İyi kurtardım senden kendimi. Ben arkaya düştüm şimdi.
Geliyorum. Ya bu oyun daha fazla kişiyle oynansa ya takımın anlamında. Dört çok az ya.
Ya bu, bu bölüm orospu çocuğu bir bölüm ya.
Oyun zaten bende güncel değil ya.
Abi ağlayacaksan kapatayım. Bak kapatıyorum yani bak.
Yok çarşı kahvesine geçeceğim ağlama duvarına.
Aa düştüm.
Bak nasıl biliyor olayı.
Baron oyun zaten bende güncel değil ya.
Bak bak. Nasıl? Emir?
Oyun zaten bende güncel değil.
Bu arada Emir sen de oyunda sıkıntı çıkıyordu değil mi?
Hallettim o sıkıntıyı ya, bitti.
Ha aynen. Bak Mordor da halletti.
Oo, baba dördüncü.
En düşük doksan beş alınıyor.
Oo.
Ara sayılar yok. <laughs> Ne edelim? <laughs> Merak abi yani. Merak. Yoksa sıkıntı yok.
Son anda gittim ya yine.
Senin nasıl abi bugün yayın?
Bir şey değil mi? Bir öncekinden daha kolay bu.
Neler yaptın?
Öyle de abi.
Benim dün elektrik kesildi abi.
<clears throat> Şu alttaki mor şeyi görmedim. Aa yedinciyim güzel.
Yoksa ne güzel Pro Clubs oynuyorduk ya.
Yedinci geçtim ben.
Oh.
Ben sonuncu bitirdim.
Mordor, Mordor'da on bir.
Baron bu sıralar alacağımız oyun var mı hiç? Benim Steam'de para vardı biraz. Harcayayım. Olmaz.
Kardeşim e, oradan FIFA yirmi üçü bana bir <clears throat> şey.
O kadar değil ya.
<laughs>
<laughs> Yok FIFA yirmi üç.
O kadar yok. otuz, otuz lira var ya.
Kardeşim otuz bin lira olmasın?
Oğlum sen nereden geldin lan?
otuz lira o kadar değil.
Ha şimdi mi girdin buraya?
Ben girerim.
Ben çektim çektim. Bu arada sen girebiliyorsun oğlum.
Ben istediğim yere istediğim zaman girerim.
Ben çekmeme gerek yok ki buraya.
Evet öyleymiş.
E niye gelmedin? Ha, ben niye seni çekiyorum? Siktir.
Yarım saattir altta ağlıyor değil mi bir de sana alsana beni alsana beni diye.
Yok yok. Altta şimdi ben ona dedim gel. İlk başta
Baron deyince geldim ya.
Ben çağıracağım gelmeyecek değil mi? altı saniye kim kaldı?
Ben hep geç.
Kimse kalmadı, herkes geçti.
Bizden kimse kalmadı oğlum.
Geçti mi? Okey tamam. Güzel beyler bak normalde daha fazla kişi geçecekti. Şu an on sekiz kişi geçti. Daha hızlı bitecek bu el. Bir de tesbih mantığı öneriyorum. <laughs> Aynen abi.
Oğlum
Güzel, mantıklıymış.
döküldü herkes.
Neyse yarına bütün oyunları güncelleyeyim bari ya. Hep, oyunların hepsi güncelli bekliyor.
Yarın e, gün içinde bir konuşalım şu O B S olayını. Ayrıca de oyun oyunlara bakalım ne olabilir hani.
Barış.
Vallahi bak
Ne var? Efendim abi.
Onu bunu geç de. Euro truck'ımız yok mu oğlum bir gün?
Abi bilgisayarda yer yok kurban olayım ya.
Abi sarmaz mı be abi? Abi, sarmaz mı dayı?
Şöyle beraber tırlar çekeceğiz, mal, malı yükleyeceğiz.
Sana bir şey diyeyim mi? Ha bu ekip abi.
Üf.
Kalabalık.
Bir de kalabalık orada istediğin kadar.
Sohbet, muhabbet.
Orada sınır yok. Üf.
Arada Emir beni düşürecek. Ben onu düşüreceğim. <laughs> Mahmut hoş geldin.
düşürürüm ben, ben sana söyleyeyim ya.
Aleykümselam.
Bak oğlum orada ben uyuz olurum ha kaza yaptırma işine. Benim tırlar pahalı tırlar.
Beni ilgilendirmez.
<clears throat> Bundaki mantık nedir?
Abi bir tane hesap bulayım. Ben geleceğim.
Hesap var oğlum.
Neyse, neyse Ba-
Var mı ayrıca?
Aha.
Baron. Neyse Baron, o zaman bir Zula patlattık yarın ya.
Zula mı?
Wolf Team. Zula Wolf Team.
<clears throat> Bundaki mantık ne?
Şu gelenlerden kaçıyorsun.
Bunda sürekli o dönüyor. Yere düşmemeye çalışacaksın. Ama yerinde sabit durma. Altındaki şey daha hızlı gidiyor yani. Aynada gittiği zaman düşüyorsun.
Barış siktir git.
Tutma beni.
Ya Recep beni hiç sarmadı ya.
Abi gel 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 gidiyor abi.
Recep bilmiyorum. Recep Türkler miyim bilmiyorum. Beni hiç sarmadı ya.
Ya Deze yükleme ya. Mesela çok şey olmadı dediğim gibi.
Ya oyunun bir mantığı yok ya.
Lan Barış.
Rol mol mantığı yok ya.
Gel lan buraya.
Güzel.
<laughs>
Easy.
Neydi düşüremedik.
Finale ben kaldım Barış. Yaktım şimdi seni.
Final olmayabilir bu.
Yok, finale kaldım abi.
Olmayabilir evet.
Ben de finaldeyim.
Sencer abi de finalde.
on bir final. Dur bakayım on bir final mi büyük ihtimalle?
On final değil ki.
on bir final olmaz.
<clears throat> Yarı final o zaman.
Final olmaz bu. Yok yok. Final olmaz bu.
Mahmut ne var ne yok agacım? Dün Mahmut oynuyor muydu abi takımda Pro Clubs'ta? Rooney olan Mahmut mu?
on bir final olmaz.
Yarı final o zaman.
Final olmaz bu. Yok yok. Final olmaz bu.
Mahmut ne var ne yok agacım? Dün Mahmut oynuyor muydu abi takımda Pro Clubs'ta? Rooney olan Mahmut muydu yoksa?
Aa finalmiş Barış. Final final Barış.
Abi yine mi bu ya?
İntikam zamanı Barış.
Emre ilk seni düşüreceğim Emre.
Ya.
Yakalarsan.
Ya. <laughs>
Oynuyordum. O Rooney vardı sağ kanatta. Sen miydin o?
Oha.
Şey diyormuş. Onun ben. Ya, Rooney güzel oynuyordu ya.
Bunda sadece koşuyoruz değil mi direkt?
Aynen.
Nerede?
Sencer abi.
Baron dedi ya benim Valorant hesabı.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Baron sen dedi ya benim Valorant hesabı dört bin lira diye. İçindeki eşyalar.
He?
Satacağım onu şimdi.
Vallahi.
Evet. üç bin iki yüze satacağım.
Kardeşim hayırlısı olsun ya.
Ananı sikeyim çok aşağı düştüm.
Adam bir şey yapmazsa geri dönmez satacağım.
Gene aşağı düştüm.
Oo. Hadi oğlum.
Sencer abi yok <laughs> Sencer abi.
En alttayım. Anasını satayım. Şimdi burayı bitireyim de siz görün.
Abi bu el ben birinciyim.
Abi üstte daha var.
Kimsenin kaçarı yok. Hadi oğlum.
Ay ananı satayım.
<laughs>
Lan! <laughs> Siki.
Barış en üstte tek kaldı.
La düştüm.
Düş düş. Ben birinciyim. İşte bu.
Üçüncü oldum herhalde.
Run Tower.
İşte bu.
Ha? L G B T bayrağı da çıktı.
Hesap benim hesap ya, o yüzden öyle ya.
Beyler reportlayın. Report player diyor. Reportlayın.